Memeyi reddeden bebek neden emmek istemez? Her şey çok güzel giderken bebeğin birden memeyi reddettiyse bu seni üzmüş olabilir. Önce derin bir nefes al, çünkü bu senin suçun değil. Bebeğin memeyi reddetmesinin birçok nedeni olabilir. Gelin birlikte bu nedenlere bakalım. Bebeğin burnu tıkalıysa nefes alamaz ve memeyi bırakır. Aşırı süt akışı varsa bebek emerken boğulur gibi hissedebilir. Annenin kullandığı parfüm, hatta sabun bile bebeğin tanıdığı kokuyu değiştirebilir. Bebek büyüme atağında olabilir. Ağız içinde pamukçuk varsa emerken canı yanar ve memeyi bırakır. Bu nedenlerden herhangi biriyle karşılaştınız ve ne yapmalısınız? Önceliğimiz nedeni anlamaya çalışmak. Zorlamadan, sakin bir ortamda, fazla uyaran olmadan emzirmeyi tekrar deneyin. Ten tene temas yaparak sakinleşin. Bu hem sizin hem de bebeğiniz için en büyük ilaçtır. Meme reddi dönemlerinde pompayla sağım yaparak sütünüzü koruyun. Son olarak uyku halinde emzirmeyi deneyebilirsiniz. Bebekler uykuluyken daha az seçici olurlar. Unutma, bebeğin memeyi reddetmesi geçici bir durumdur. Sevgi, sabır ve doğru destekle bebek tekrardan memeye döner. Dönemsel olarak her anne meme reddi yaşayabilir. Sizler bu durumda ne gibi çözümler ürettiniz? Yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Daha fazla bilgi için videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.